Donanım Arşivinden selamlar dostlarım. Bugün çok güzel videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzda ne yapacağız biliyor musunuz? PlayStation ve Xbox'a, hatta Nintendo Switch'e klavye mouse takmamıza imkan tanıyan çok acayip bir aparatla karşınızdayım. Biraz sonra göreceksiniz, özellikle online oyunlarda klavye mouse kullanarak nasıl hile yaptığımı dostlarım sizlere göstereceğim. Hile yapmak güzel bir şey değil ama amacımız sadece test yapmak. Testini yapacağız. Burada S-Link Rampage diye bir ürün dostlarım. Nintendo Switch'te çalışıyor. PlayStation 4'ün tüm versiyonlarında çalışıyor. PlayStation 3'ün tüm versiyonlarında çalışıyor. Xbox'ın da dostlarım tüm versiyonlarında aslında. Yani bu ürünü dostlarım burada bulunan konsollarla kullandığınız zaman klavye mouse'u rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Şimdi bir şey göstermek istiyorum. Bak gel. PlayStation 4 Pro. Şu anda benim kullanmış olduğum PlayStation 4 Pro 3000 lira seviyesinde. Peki buradan N11'de gördüm 140 lira. Tam fiyatı nedir bilmiyorum ama bak yani 3000 liralık bir konsola dostlarım yapacağınız masraf aslında fazla bir şey değil. Yani 3000 liralık bir konsola aldığımız zaman bunu online oyunlarda klavye mouse kullanmak istediğimiz zaman 140 liralık bir fiyatı varmış. Açıkçası ben bu fiyata bu ürünü beklemiyordum. Bu güzel olmuş dostlarım. Şimdi kutumuzdan güzel bir şekilde aparatımızı çıkartabiliriz. Aparata baktığımız zaman aslında bak buradaki kitapçıklar çok önemli. Buraya dikkat edin. Aslında küçücük bir aparat olduğunu görebiliyorsunuz. Bak şu kadarcık bir aparat. Görüyor musun? Gelin PlayStation yanına geçelim ve devamını orada bakalım. Çünkü elimde bulunan bu kitapçık dostlarım, bu elimde bulunan aparatın aslında en kırılma noktası. Burası önemli. Gel PlayStation'a gidelim. Şimdi elimde bulunan bu aparatı PlayStation'a bağlamadan önce dostlarım size göstermem gereken çok önemli noktalar bulunuyor. Gel abicim. Buradaki aparatla klavye mouse'umuzu kontrol etmek istediğimiz zaman kafamıza göre buradaki ayarlamaları yapamıyoruz. Çünkü bunun içerisinde bulunan yazılımda bunlar hazır bir şekilde geliyor. Bak burada diyor ki X için klavyedeki space'e basacaksın. Üçgen için R'ye basacaksın. Kare için F'ye basacaksın. Daire için ise C'ye basacaksın. Veya buradaki bulunan bütün tuşlar için burada klavye üzerinde hangi tuşlara basman gerektiğini burada bizlere söylüyor dostlarım. Yani burada bu kitapçık bunun için çok önemli. Gel şimdi bunun montajını yapalım. Gel. Aparatımızın yanında şöyle bir tane Type-C kablomuz geliyor dostlarım. Bu Type-C kablomuzu bakın hemen burada gözüktüğü gibi Xbox, PlayStation 4, PlayStation 3, Nintendo Switch gibi dostlarım burada yazıların bulunduğu kısma buradaki Type-C kablomuzu buraya montajlıyoruz. Daha sonrasında ise elimizde bulunan bu DualShock'u mutlaka buradaki aparata bağlamamız gerekiyor. Bunun için yapmamız gerekenler çok basit. Hemen aparatımızla DualShock'umuzun kablosunu güzel bir şekilde buraya montajlıyorum. Ve hemen arkasında ise bu kumanda kısmına kablo montajımı gerçekleştiriyorum. Çünkü burada klavyemizden gidecek komut DualShock'tan geçecek, Type-C kablomuzdan konsolumuza iletilmiş olacak. Daha sonrasında ise bakın burada gözüktüğü gibi klavye ve mouse kısmına gerekli montajlarımı yapıyorum. Klavyemi montajladım. Mouse'umun montajını yaptım. Daha sonrasında ise bu Type-C kablomuzu dostlarım PlayStation USB kısmına montajlıyorum. Ve montajladığım anda ise yanmaya başlayacak. Yanıp söndü. PlayStation şu anda klavye mouse'u gördü. Fare kesildi dedi. Tekrar bağlanacak. Tanımaya çalışıyor. Tanıdı. Bakın Space'e basacağım. PlayStation geldi.
Şu anda bu aparatımla dostlarım görüyorsunuz rahat bir şekilde bakın klavyemle PlayStation'da gezebiliyorum. DualShock'la hiçbir işimiz yok. DualShock sadece buradaki klavyenin ve mouse'un komutlarını almak için görev yapıyor. Bununla hiçbir işimiz yok. Bunu kenara atabilirsiniz. Aparatımız burada şu anda bağlı bir şekilde duruyor. Ve ben burada ne yapacağım? Red Dead Redemption 2'yi dostlarım açacağım. Biliyorsunuz bunun klavye ve mouse kontrol özelliği bulunmuyor. Bunu şu anda çalıştıracağım. Dostlarım şu an kardeşim Taha oynuyor. Çünkü PlayStation'ın onun haşır neşir olduğu bir konu dostlarım. Şu anda Taha PlayStation'da. Bak burada kendisi burada. Kendisi burada. Klavye mouse'umuz takılı. DualShock'umuz burada bağlı. Bak Red Dead Redemption'da bütün kontroller tamamıyla klavye mouse'la yapılıyor. Bak mouse kontrolünün çok iyi olmadığını söyleyebilirim. Evet mouse kontrol ediliyor ama hani böyle bizim PC'de alışmış olduğunuz gibi bir mouse kontrolü gerçekten yok. Mouse kontrolü zor ama klavye kontrolü tamamıyla PC hissiyatı veriyor. Şu kadar küçük bir aparatın tamamıyla klavye mouse <laughs> kullanmanıza imkan tanıyor. Önümüzde kağıdımız açık. Ayarları, bütün tuş kombinasyonlarını bu kağıttan ezberlemeniz gerekiyor dostlarım. Çünkü bu ayarları benim bildiğim kadarıyla yapamıyorsunuz. Ve Taha öldü. Bak tamamıyla şu anda hani bilgisayarda oynuyormuşsunuz gibi oynuyorsunuz. Hazırda Red Dead Redemption 2 bilgisayara çıkacakken de biz daha öncesinde klavye mouse'la oynamış olduk dostlarım. Gayet güzel bir şey. Şimdi bakın bu aslında işin hile tarafı değil. Çünkü Red Dead Redemption 2 tamam multiplayer özelliği de bulunuyor ama biz şu anda single player oynuyoruz. Ama burada hile dediğimiz olaysa tamamıyla online oyunlarda. Şimdi gelin PlayStation üzerinde online bir oyunda klavye mouse kullanarak gelin dostlarım şu aparatla hile yapalım. Bakalım hileli oyunda nasıl bir keyif alacağız. Ve tabii ki de şimdi sıra geldi PlayStation 4 üzerinde online bir oyun oynamaya. Apex Legends'tayız dostlarım. PlayStation 4 üzerinde oynuyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi PlayStation 4'ün simgesi aha da burada böyle bulunuyor. Şu anda oyunumuza girdik. PlayStation 4'lü dostlarım şu anda oynuyoruz. Zaten burada görüyorsunuz bak kontroller yazıyor. L2'ye bas, ne bileyim üçgene bas, ona bas, buna bas. Bak <laughs> aynen şu anda bilgisayardaymış gibi daha oynuyor. Lakin şunun altını tekrar çiziyorum. Mouse kontrolü bilgisayar gibi rahat değil. Mouse kontrolü birazcık insanı böyle bir zorluyor gibi. Buna biraz alışmanız gerekiyor ama kesinlikle böyle bir oyunu kumandadan oynamaya oranla çok çok daha rahat. Dediğim gibi çok pahalı bir aparat değil. Hevesiniz varsa bir alıp oynarsınız, severseniz devam edersiniz. Çok pahalı bir aparat olmadığı için dostlarım almakta, oynamakta herhangi bir sıkıntı yok. Bak hatta PlayStation... Oy öldüm mü hemen? Bak kapat aç yap, PlayStation 4 olduğunu görelim. Kapat aç. Bak PlayStation'dayız abi, görüyor musun? Aç bir daha oyunu aç. Şu anda <laughs> oyundayız. Abi gerçekten çok güzel ama öldü. Oğlum ben var ya şimdi bir sürü kill alacağım bak gel. Dostlarım oyunun sesini kıstım çünkü PlayStation 4 çok bağırdığı için size sırf gürültü geleceği için dostlarım PlayStation 4'teki şu an oyun sesini kıstım. Bunu bir dakika neyle alacaktık? Pardon F ile F, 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 F ile alıyoruz değil mi? Aynen F ile alıyoruz.
Tamam, bunu aldık zaten. Abi çok rahat ya. Şeye göre çok güzel. Joystick'e göre çok güzel. Aa, şurada gördüm. Oğlum bizim takım da hemen öldü abicim ya. Bak aynen bilgisayardaymış gibi oynuyorum. Şurada. Uy, aldım aldım aldım, indirdim indirdim indirdim. İndirdim. Hadi hadi hadi, az kaldı hadi. Çok güzel. Bu niye ölmüyor lan? Aa, bu niye ölmüyor? Aa, öldüm. Beni nasıl vurdu ya? Sonuçta dostlarım, klavye ve mouse'la oynamak gerçekten keyifli. Ve yani öldük, daha devam etmeyeceğim. Görmüş olduğunuz gibi gayet şöyle minicik güzel bir aparatla, çok da pahalı değil aslında. Şimdi PlayStation 4 Pro şu anda 3000 lira seviyesinde. Bu seviyedeyken 150 liralık şöyle bir aparat, şöyle bir aksesuar aslında alınabilir, oynanabilir. Açıklama kısmına ben bulabildiğim linkleri eklerim dostlarım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Değişik bir video olduğunu düşünüyorum. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.